Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Minecraft'ta bilmeyen arkadaşlarım için yaptım bunu. Nasıl Nether'a gidilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bize lazım olanlar bir su, yani bulursunuz zaten. Lav biraz zor bulunuyor. Lavı bulduğumuzda arkadaşlar öncelikle lazım olanları şeyleri söyleyeyim. Kova, çakmak taşı. Kovamızı lavı alacağım ama Survivor'dayız. Bir dakika. Lavı alıp gördüğünüz gibi aldık. Ya suya koyduğumuzda obsidyen bloğu çıkıyor. Yani bu. Mesela başlayalım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Şunu söylemeyi unuttum. Bir dakika, hem de game mode'dan girip alayım arkadaşlar hemen. Bize şu da lazım. Toprak. Toprak. Ya ve benzeri şeyler de olabilir. Taş falan ama hiç şöyle 1 2 bir de böyle koyun arkadaşlar. Şimdi başlayacağız yavaşça. Aldı, bir tane yaptık. Yani game mode'a geçelim. Bir tane daha yaptık. Şöyle abi böyle bir şey yok. Bir tane daha yaptık. Bir tane daha yapalım. Aa, tamam. Yavaş yavaş yapacağız. Bir tane daha yaptık. Hemen yani yapayım arkadaşlar. Böyle yapa yapa arkadaşlar. Bir doğru galiba. Game moda geçeceğim arkadaşlar hemen. Şöyle. Ve Nether'ımız oldu. Belki böyle yaparsınız. Aslında buraları da obsidyen koyabilirsiniz ama yani obsidyen zor kazıldığından bence bu zaman kaybı diyebilirim. O topraklar mesela şöyle. Ne oluyor lan? Böyle yani görüntüsü hoş değilse şöyle de yapabilirsiniz. Aynen. Ve sonra arkadaşlar çakmak taşını sağ ya da sol bloğa basalım sağ tıkla. Artık portalımız oluşmuştur. Evet, girelim hemen.
Tamam. Gördüğünüz gibi Nether'a geldik. Oba. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sizin portalınız neredeydi lan portal? Kaybettim abi. Tamam, boş verin zaten ona göre. Portalınız evet burada. Gördüğünüz gibi. Portalınızı kaybettiniz. Mesela şurada. Yeniden yapacaksınız. Mesela hemen yapalım. Bir dakika. Aydınlansın diye şöyle yapıyorum. Yaptınız hemen. Biraz obsidyen vardı yanınızda. Portala girdiğinizde evet gördüğünüz gibi öbür portaldan çıkmadık. Öbür portal köyün oradaydı hatırlarsınız. Mesela köy orada. Nedeni arkadaşlar aynı portala sizi getirmiyor. Bu kötü bence. Çünkü kaybolursunuz. Bir daha portal yapınca yani düşünün. Bir dakika, neredeydi? O farka bak. Yani bu köyde bile değil. Bayağı bir sizi kaybedebilir. Bu da kötü yani. Kaybolarsanız gerçek dünyada kayboluyorsunuz. Yani yeşil dünyada ilk yaptığınız portalda. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar istiyorsanız. Like ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.